Efendim, Risale-i Nur'u ilk okuduğunuz zamanlarda, yani önceki anlayış, yani bugünkü Nur camiasının anlayışında birinci hizmet devresi de imanı kurtar zaman, imanı kurtarma zamanı, imanı tahkikinin neşri. Yani bundan öteye bir hedef var mıydı?
Bende mi?
Ee, yani Nur camiasında veya
Nur camiasında yok. Ben okuduğum gün gözümü ileriye dikmiştim. Daha bunları bilmeden gözümü ileriye dikmiştim. Bu hizmetin bir neticesi olmak lazım diyordum. Bunları okuduktan sonra o kanaatim ilmileşti, ilme dayandı yani. Ama maalesef şeyde cemaat şey yapıyor. Önündeki ağabeylerin dediklerini aynen tekrar ediyorlar. Onlar da bu hedefi gizliyorlar. Anlamamaları mümkün değil yani. O gizlemenin de şeye masum bir izahı var yani. Kasti, yani e, tahrip kasti yok. Tamir kastı var. Zamansız telefat olmasın. Devlet kuvvetleriyle Müslümanlar karşı karşıya gelip bir zorlama, bir kan dökme olmasın. Bir de ilerinin verdiği e, ümitle rehavete kapılıp hizmeti terk etmesin. Ya nasıl olsa gelecekler var. E şimdi ne yaparsak yapalım netice değişecek değil diye hizmeti terk etmesin diye samimi, yani iyi niyete e, mebni yapılan bir yanlış var. Bizim vazifemiz olanı olduğu gibi söylemektir. Üzerine felsefe yapmak değildir yani. Sahibi onu bilir. Onu, bunu yazan bilir yani onu. Onu bizim kendi kafamızdan onu öne alalım, bunu arkaya alalım, bunu gizleyelim, bunu açıklayalım. Hak ve selahiyetimiz yoktur. Evet.
Fen ve felsefenin tasallutuyla ve maddiyun ve tabiiyun taunu beşer içine intişar etmesiyle her şeyden evvel felsefeyi ve maddiyun fikrini tam susturacak bir tarzda imanı kurtarmaktır. Ehli imanı dalaletten muhafaza etmek ve bu vazife hem dünya hem her şeyi bırakmakla çok zaman tetkikat ile meşguliyeti iktiza ettiğinden Hazret-i Mehdi'nin o vazifesini bizzat kendisi görmeye vakit ve hal müsaade edemez. Çünkü Hilafet-i Muhammediye aleyhissalatu vesselam cihetindeki saltanatı onun ile iştigale vakit bırakmıyor.
Herhalde o vazifeyi ondan evvel bir taife bir cihette görecek. O zat o taifenin uzun tasdikatı ile yazdıkları eseri kendine hazır bir program yapacak, onun ile o birinci vazifeyi tam yapmış olacak. Bu vazifenin istinad ettiği kuvvet ve manevi ordusu yalnız ihlas ve sadakat ve tesanüd sıfatlarına tam sahip olan bir kısım şakirtlerdir. Ne kadar da az olsalar manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar. İkinci vazifesi.
Dershanelerde şu vardı mesela efendim burada. Yani Hazreti Üstad ve talebeleri birinci halka onun zillinde vazife yapıyorsa onun tersi de düşünebilir. Hazreti Üstad vefat etse de o, onun zillinde ondan sonra gelen talebeleri vazife yapabilir. Kafa karıştıran en çok şey bu efendim bence.
Kafanın karışmaması lazım gelen husus da şu. Birinci hizmet devresi nurcu, nur dairesine mahsus bir hizmet devresi. İkinci hizmet devresi ümmet-i Muhammed'e alakadar ediyor. Ümmet-i Muhammed Hazret Bediüzzaman'a bizim nazarımızla bakmaz. Ümmet-i Muhammed Hazret-i Mehdi'yi bekler. Hazret-i Mehdi'yi görmek ister. <clears throat> Onun icraatını Mehdiyet olarak görür. Risale-i Nur talebeleri ümmet içerisinde kaçta kaçtır? Yüz binde bir, milyonda bir. Değil mi?
Öyledir.
Bir, iki milyara yakın Müslüman var. Sendeki yirmi milyon nurcu olsun. Yani o kadar. Dünya yüzünde. <clears throat> Nispet bu. Diğerlerin hepsi ümmet-i Muhammed olarak Hazret-i Mehdi'yi bekliyor. Yani e, <clears throat> bizim Bediüzzaman Mehdi'dir hüsnü zannımız ümmet-i Muhammed yanında gülünç olur. Çünkü Mehdi'yi devlet başkanı olarak bekliyor. Hilafeti tatbik edici olarak bekliyor. Yeryüzünde adaleti tesis edici olarak bekliyor. Öyle mi? Yeryüzünün beşinci hakimi olarak bekliyor. Sahih hadisler var bu meselede. Kuvvetli deliller var. Naslar var. Onun için o boş laf yani, boş iş. Yani evet, bir nur, nur camiası hüsnü zanla, e, zorlamayla, çekişmeyle, çekiştirmeyle hadi üstadı Mehdi yaptı.
Bir kere Nurcuların muhakkik tarafı hiçbir zaman bunu kabul etmez. Ayrı mesele. Hüsnü zan. Yani o üstada olan hüsnü zanından böyle bir şeyler söylüyor. Ama ümmet-i Muhammed Mehdi'yi bekliyor. Büyük Deccal gelecek. İsa Aleyhisselam gelecek. Ümmetin bekledikleri, insanın bekledikleri bunlar. <clears throat> Yani bizim Nur camiası hikmet noktasında da isim değişikliğine uğraması lazım yani. Hikmet noktasında da isim değişikliğine, Risale-i Nur hizmetini isim değiştirerek hizmetine devam etmek mecburiyeti hikmet noktasında da lazım. Yoksa ümmet-i Muhammed'le bağ kuramaz. Ne kadar ağrımıza gitse de bu vaka böyledir yani. Hadise böyledir.
Efendim,
Evet.
Efendim burada e, erkan olan zatlar burada herhalde dediği yine Hulusi Bey mi bu talebe? O nazarla, buradaki o nazarla bakan ve umumun nazarına <clears throat> bakan.
Hı? Hüsrev Efendi <clears throat> Mehdi gelecek diyordu. Feyzi Efendi Mehdi gelecek diyordu. Hulusi Mehdi gelecek diyordu. Diğerlerinin hepsi bu üçün dalları hükmünde kalırlar yani. Eserler hükmünde kalırlar. Üstad'dan sonra bu üçüdür. Bunu yeryüzündeki bütün nurcular, eserler hepsi böyle kabul eder. Bu böyledir yani. Bunları tanımayan bir genç grubu ortaya çıktı. Bu e, ortadaki nurcuların hepsi de o gençlerin yetiştirdiği talebelerdir. Sebebi bu.
Bu Risale'den sonra o nazarla bakan talebelerin nazarı değişmiş midir efendim? Burada.
Anlamadım.
Yani bu mektup yazılana kadar.
Bu mektuptan sonra. He.
Yani ondan önce herhalde erkanlar içerisinde de üstada o nazarla bakan insanlar.
Ben işte erkanlar içerisinde Ahmet Feyzi Kul vefatına kadar aynı kanaatinde ısrar etti. Hulusi Bey'le uzun bir e, münazaraları vardır. Banda alınmış bir konuşmaları vardır. Ahmet Feyzi Kul'la Hulusi Bey karşılıklı bu meselenin müzakeresini yapmışlar. Hulusi Bey Mehdi gelecek diyor. Büyük Mehdi henüz çıkmadı diyor. Ahmet Feyzi abi de Üstad Mehdi'dir diyor.
Bu üstadın vefatından sonraki münazaradır yani. Yani erken zatlardan e, bir Ahmet Feyzi Kul, Allah rahmet etsin. E, bu meselede şeydi. E, şeyi bilmiyorum. Tahiri abi nasıldı bilmiyorum. Onun fikrini, bu meseledeki fikrini bilmiyorum Tahiri Mutlu'nun. Ama Hüsrev, Hulusi Feyzi, bunların üçü Üstad beklenen Mehdi değil, Mehdi'nin mukaddematıdır. Üstad öyle diyor zaten. Piştar bir neferiyim diyor. O büyük gelecek büyük zaten. Piştar bir neferiyim diyor. Diğerlerin hepsi Büyük Mehdi'nin çıkmadığı kanaatindeydi. Yalnız Ahmet Feyzi Kul vefatına kadar aynı şeyde ısrar etti. Evet.
Efendim, Risale-i Nur dairesinde Aczmendi haricinde meseleyi daima Mehdiyete bağlayan hiçbir nur camiası yok. Yani e, iman kurtarma meselesi her zaman önde kalmıştır. Ümmet-i Muhammed'in e, imanını kurtarma dert edilmiştir. Ama Hilafet-i Muhammediye derdi, efendim İttihat-ı İslam derdi, Risale-i Nur'un çizdiği e, üç hedef hiçbir zaman e, Risale-i Nur dairesinde öne çıkmamıştır. Hatta hatta efendim e, diyor efendim e, siyaset aleminde, diyanet aleminde, saltanat aleminde, cihat aleminde iş, icraat yapacak. E, bunlar hiçbir zaman ders olarak okunmadı veya konuşulmadı. Her zaman sözlerden, e, lemalardan güzel e, mektuplar okundu ama bunlar yani e, ahkama hiç değinilmedi. Hep ört, örtüldü.
İşte bu, <clears throat> ben bunu suizana bağlamıyorum.
Suizan değil efendim, bu böyle ama.
Yani onların hareketini suizana bağlamıyorum. Senin değil. Bu da hüsnü zandan geliyor. Biraz evvel söylediğim sebeplerden. Yani evvela e, birçok insanda ileriye matuf büyük ümit olursa hala hazırı ihmal eder. Nasıl olsa böyle zamanlar gelecek. Bizim şimdi bu kadar şey yapmamıza gerek yok. Birçok insanı tembelliğe iterler. İkincisi, böyle bu fikriyatta olan insanlar olur ki zamansız bir heyecanla gayla açarlar. Bir de hubbu riyaset vardır insanlarda. Kendisini öyle görmeye çalışır. Yani hubbu riyaset vardır insanlarda.
yirmi beşinci mektup gibi kitaplar yazmaya başlar.
Evet. Hubbu riyaset vardır insanlarda. Kendisini Mehdi görüyor. Ee, İsa görüyor, Mehdi görüyor. Hubur riyaset. Bu kapıları açmamak için o bu dediğimiz üç büyük zatı dinlemeyen bir genç grup ortaya çıktı. Onlar yani bizden evvelkiler yani. Bizim tabakanın evvelki tabakası. O erken zatlarından sonra bizden evvelki olan ara tabaka. Böyle münasip gördüler. Telaş çıkarmayalım. Herkes iman hakikatlere çalışsın. Bu noktaları nazara vermediler. Okutmadılar. Okusa da hele şimdi zamanı değil deyip geçiştirdiler. Üzerinde durulmadı. Yani sebebi bu. Yoksa bir sui niyete karin değil yani.